Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'in X programını bitirdik ve şimdi Safo kardeşimle beraber Outlast'in sonunu oynayacağız. Hoş geldin Safet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya arkadaşlar, aynen, şükürler olsun bitti.
Eninde sonunda bitti be. Artık bakalım.
Maalesef Safet de bundan şikayetçi. Hatta oynarken çok konuştuk. Oyunlar tekrar tekrar önümüze ısıtılıp verilen yemekler gibi. Yani hep aynı oyunları oynayıp duruyoruz. Safet senin de sana da bu konu hakkında soru sormak istiyorum. İki kelime almak istiyorum senden de.
Evet, evet. Yani ne diyeyim ki?
<laughs> Ne
Daha zorlarını karıştırıp karıştırıp üstüme salıyorlar vallahi.
şey gibi oldu. Bir tane dayı vardı ya.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Yapacağına.
Aynen, aynen, aynen o. Aynen o şey değil şu an.
<laughs> E,
Adamlar üşenmiş ya.
Üşenmiş. Bunlar level kassın biz çıkartana kadar diye koymuşlar aynı şeyleri. Bir de Omega programı diye bir şey geldi. O da aynı halt. Ha, bakalım yani evet o daha da zor.
O daha da zor şimdi. Ona.
Yani onu büyük ihtimal daha sonra belki biraz özleyince yapabiliriz veya belli olmaz. Belki de yapmayız, belki yaparız. Belli olmaz ama şimdi final bölümüne geldik kısacası ve benim hatırladığım kadarıyla final tek kişi açılıyor ama eğer iki kişi açılırsa beraber kardeşimle finale yapacağız.
Şimdi.
Bunu hak ettik artık değil mi Safo? Bunu hak ettik yani.
Evet, evet, hak ettik, hak ettik, hak ettik. Aynen.
Kaç kaç gündür halletmeye çalışıyoruz. Artık 10 bileti de topladık, konuşacağız. Basalım mı Safo konuşa?
Bas bakayım sen bir.
Bastım kardeşim. Diyor ki seni almıyor mu?
Yok, beni almıyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Başla yazısı geldi. Ben, ben sana kısaca bir okuyayım kanki.
He.
Çok biraz uzun yazı ama bunu artık okumak lazım. Her detayını öğrenelim. Denek. Murkoff son imtihana hazır olduğuna karar verdi. Bu protokol sınırlarını test edecek. Eğer başarılı olursan serbest bırakılacaksın ve yeni bir ayıraç tesiste yerini alacak. Eğer başarılı olursan yararları şöyle. Yeniden doğanlara katılacaksın. Yeni bir ayıraç şu anki terapi seviyeni devralıp yeniden devam edecek. Dizilimin aynı kalacak, kozmetik koleksiyonu sende kalacak, X programı ödülleri tekrardan alınabilir olacak. Eşsiz bir kozmetik ödülü kilidini açacaksın. Kapıdan çık ve özgürlüğünü kazan. Dr. Hendrik Juliet Easterman. Protokole başlıyorum. Bak bu arada aşağıda da yazıyor ki kanki son imtihan tekli bir terapidir. Grubundan çıkarılacaksın yazıyor.
E, o zaman ben de basıyorum. Ben de şurada bir göreyim.
Sen de bas kanki. Protokole başla diyelim. Aynı anda aynı şeyleri görelim. Ben protokole başladım.
Aa, abi beni gruptan attı değil mi?
Kore aynen.
Aa, yanımdan gittin mi?
Lan yo gruptayız kanki.
Yok, arkamdasın.
Şuraya beraber girelim mi?
He, aynı anda yapamıyoruz. Başka bir taliye sürüyor diyor.
Gel.
Dur. Giriyoruz kanki.
Bekle.
Lan.
Yok olmuyor. Yemiyor.
Kanki sen protokole başla da ben gruptan çıkayım.
Seninki iptal oldu. Yok yok. İlk sen yap.
Dur. Bir saniye, bir saniye.
Gruptan değil mi? Gruptan çıktık zaten. Çıktık. Gruptan ayrılıyorum ben.
Sen ayrıl kanki, ben şeyi halledemedim gruptan çıkmayı.
Ayrıldım.
Heh.
Yap bakalım.
Kanki beraber giremiyoruz ama önce ben sonra sen girebilirsin belki.
Hı hı, öyle yaparız ya.
Da?
Şey yapacaksın. Gene konuş buradan.
Lütfen bekle diyor.
Ben konuşabiliyorum.
Benimki lütfen bekle diyor.
Şimdi bir daha dene bakayım. Gel bakayım.
Bir saniye.
Bro, bro, kiki, a, lo.
Geliyorum abi. Konuşabiliyorum, tamam.
Tamam, konuş sen.
Protokole başla dedim. Evet arkadaşlar, şimdi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Aa geçtim. Buradan geçtim kanki. Sen gel.
<laughs>
Gelemiyorsun. Allah.
Görüşürüz.
Of, bunlar ne böyle?
<laughs> Gelemiyorum.
Kardeşim bak burada. Kardeşim benim. Almıyorlar seni içeri.
Özgür kal. Beni bekleme.
Kanki sensiz olmaz. Gel yanıma.
Tamam ben de gelebiliyorum.
Gel gel artık.
Direkt. Öyle. Bakalım neymiş bunlar. Özgürleş, özgürleş. Hop, özgür.
Kanki sen de içeri girdiysen aynı anda koltuğa oturalım. Aynı şeyleri aynı anda şey yapalım. Test edelim, deneyelim.
Tahliye protokolü hazırlanıyor diyor. Bakalım. Hazırlasınlar. Aha tamam. Tahliye protokolü hazır. Şimdi SAS'a gir. Bunlar SAS mıymış lan?
SAS'ın açılımı ne acaba?
Su altı taarruz. Heh tamam otur. Oturdum ben.
Oturdun mu? Ben de oturuyorum o zaman kardeşim. Tamamdır.
Otur bakalım.
Televizyon ekran karşımıza geldi.
Evet.
Bir oyun bir drop yedi.
Yeniden doğ. Yeniden inşa et. Sıfırla.
The trials are inside you now. If you can survive one final test, you can leave this place. This is the hostile womb from which you must claw your way to freedom, to power, to history. You will be a perfect weapon. The most innocent child ever born. You're the future.
O adam bizi bayağı övdü.
<clears throat>
Benim istikamete varmak üzere.
Benim de aynı şekilde. Daha varamadık.
Vardık. Vay be, hep dörtlü koltuğa oturmaya alışmışız.
Hmm,
Şimdi tekli koltuğa oturduk he.
evet. Ben kalktım. Sen hala şey mi yapıyorsun?
Ben de kalktım. Şeye bindim kanki.
Ben de.
Tamam, aynı anda göreceğiz. Elveda konak. Aa oyun.
Evet.
Dosyaları alacağız galiba.
Sen kimsin?
Bir ara dosyaları şey olmuştuk ya kanki, yakmıştık ya, şey atmıştık ya. Parçalara ayırmıştık. Ha, basılı tutarak burayı açacağım. Buralarda ne var? Önce buralara bakalım.
Bunu al. Tamam. Dosya nereye koyacağız lan biz?
Hiçbir fikrim yok. Sen dosyayı buldun mu?
Dosya şeyde ya, başlangıçta var ya.
Aa, iki tane dosya. Oğlum ben nasıl bir körüm ya.
Hı hı.
Şey yapacağız galiba.
Ya tamam.
Kapıyı açıp dosya
Aa, dev geliyor. Ping. Tamam, ben bir tanesini hallettim. O sağda. Aa, heh, tamam. Aa, dev burada. Sıçtık. Sal beni dev. Aa, ben ölüyorum galiba.
yatağın altına saklandım ben. Abi aynı yere tekrar döndük ve bu sefer dosyaları yerine yerleştireceğiz.
Ay ağzına tüküreyim.
Tamam abi. Sosyal hayat dosyasını yerine koydum bir tanesini. Kapı ne kadar sürecek? Bir saniye sıfır. Tamam, kapat artık. Kapan artık.
Hayır.
Bir tane abla bağırıyor ama kim bağırıyor? Annem mi bağırıyor acaba?
Ben de annenin sesi gibi geldi ama bir kadın sesi geliyor bir yerden ama.
Evet evet.
Abi benim bura iki tane dev oldu benim burada ya.
Oo maşallah senin baya fazla.
Hocam bir salsanız ben bir artık.
Özel hayatı bıraktım. Şişemi aldım. Buradan değil, şuradan gidelim. Ha, bu oyunun sonunda şu anda bunları yapıyoruz. Oyunun sonunda neler olacak beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Oyunda şu anda gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Bunlar da önemli. Yani şu anda sosyal hayat, sosyal hayat diyor da koyduk.
İkisini de koydun mu sen?
İkisini de koydum.
Ben koyamıyorum. Dev var iki tane dev. Valla.
Abim sen gel dev. Bir atlatayım seni abi, gel. Kovala beni dev. Tamam abi, bir tanesini buraya sıkıştırdım abi.
Tamam onu da hallettik. Şimdi
Şimdi ne yapacağız?
kelimeleri dinle. Bir şeyleri dinle. E hocam.
E tamam, koydum abi. İkisini de koydum. Ne yapacağız şimdi?
Kim şeye gidelim bakalım. Base'de.
Yani base'e geldim, kadının oradayım.
Bir şey diyor mu orada?
Demiyor. Bir yeri gösteriyor ama. Eliyle bir yeri gösterdi. Oradan gideceğim herhalde.
Hmm.
Şuradan aşağı ineceğiz. Aşağı kapı açılmış. Ay anahtar bulacağız.
Ha.
Anahtarlar eksik.
Anahtar mı olacağız? <laughs>
Evet. Karo. Bir de ay benimkisi.
Taç.
Keys buradaymış.
Kim ya? Nereye geldi? Hocam sal beni be.
Ben ne dedim kanki kendi anahtarıma, Allah'ım unuttum.
Bakmadın mı?
Baktım kanki de göstermiyor tapta görevlerde.
Aa harbi lan. Abi hatırlamıyorum biliyor musun?
Karo ve ay demiş.
Bir tane mi var?
İki tane var evet.
Niye ben
Şuradan doşlayacağız herhalde.
Aa, bulamıyorum lan şeyi.
Buradan doşladık. Yapacak başka bir şeyim yok yani. Aklıma gelen başka bir şey yok. Buradan doşladık, geldik. Aldık karoyu. Başka adam var mı? Yok. Başka... Lan gidiş yok. Gidiş. Şaka mı bu?
You son of a bitch and bastard! Huh? Come here,
Kanka dışarıda kaç tane adam var? Sen ayı nereden buldun? Saffet.
Hı.
Ayı.
Dışarıda buldum onu. Ayı dışarıda.
Tamam, ben Karo'yu da dışarıda buldum. Ayıyı bulamadım bir türlü ya.
Ben de onu bir tanesi ben de bulamadım bir türlü. Bir tanesini buldum da bir tanesi yok abi.
Ha, sen de diğerini mi bulamadın sen de?
Büyük ihtimalle.
Ha, burada kapı açma şeyi var ama açamıyorum.
Hayır.
Kapıyı nasıl açacağız ki?
Bir şey mi açacağız lan acaba? Yok.
Aa, acaba şeydeki kapıyı mı açacağız? Tamam kanka, ben geri dönüyorum. Çünkü o kapıyı açıp acaba oradan diğer anahtarı bulup oradan mı gideceğiz?
Aga orada olabilir lan. Ben hiç bak. Anan ay öldüm ben. Aa.
Ben
İnşallah bir daha başlar.
başlar herhalde ya.
Of ya.
Çünkü başlamaması gibi bir durum olamaz yani. Oğlum bir de radyo ayarlamamız lazım.
Başlattı.
Bu nasıl bir sondur ya?
Her şeyi koymuşlar her şeyi.
Evet.
Bir de 5 dakikada bitiyordu hata ya.
Kardeşim adam bayağı mübarek adam, her şeyleri koymuşlar mübarek ya.
Adamlar her şeyden koymuş.
Tamamla mamamla falan bir şeyler yazıyor. Ha. Oo.
Lamb. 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 Lamb.
Or when I do it, I'll find them.
Ne oluyor oğlum, arkamdan mı önümden mi neremden ses geldiği belli değil ya. Tamam.
Orada mıymış?
Yok hayır. <laughs> Tamam derken adamdan kurtulduğuma sevindim, o yüzden tamam dedim.
He.
Buraya da boşuna geldik gibi bir şey oldu. Burada da yok.
Yok mu o tarafta?
Yok ama bir kapı mapı açıldı. Daha yol uzun gibi duruyor. E bunu nereye koyacağız? Kanki key istiyor. Yani acaba ha, kafam yandı benim ya. Key istiyor. Acaba burada mı? Bir tane daha canavar çıktı. Atacan'ın çakması geldi. Mübarek bayağı meşakkatli bir bölümmüş. Yani 10 dakika tahminimdi. Bayağı uzun bir bölümmüş. Ben böyle bir bölüm olduğunu zannetmiyordum. İnanılmaz ya. Seni yine buraya çekeceğiz elbette ki. İlla ki geleceğim buraya. Gel gel sen şurada bir kör ol. Ben senden kaçayım.
Everyone! Night vision, my ass. Huh? Huh? What?
Burayı bir kapatalım abi. O değil.
Buldum ikinci anahtarın yerini.
Yok kanki. Bir saniye arıyorum. Bakmadım hiç şu taraflara. Kalp abi. Kalp değil.
Aa, korktum ya.
Kalp değil. Bu ne abi? Karo, bunu aldık.
Yürü git ağzına sıçtı.
Aa buldum ya. Buldum, buradayım. Allah iyiliğimi versin.
Çok şükür yarabbim.
İçeride ortadaymış ya.
Hangi ortada?
Şeyin ortasında kanki, kulübe gibi bir yer var ya.
Nasıl lan?
Yani böyle çardak gibi bir yer diyeyim. Çardağın orada.
Ya biliyorum da oraya orada değildir ya.
Tam o çardağın ortasında sandalye var orada. Kanki. Sinematiği de buraya mı alacağız?
Şaka yapıyorum. Oraya kaç kere baktım ben o zaman. Benimki de
Orada kanki, orada. Bu kadar kolaymış meğersem ya.
ben neydi benimki unuttum ya.
Şuraya takacakmışız. Bir saniye abi, şurayı bir kontrol edelim.
Karo, yıldız.
Sadece tuvalet burası, tamam. Arkadaşlar her detayını ince ince oynamaya çalışıyoruz. Aa, buraya takacağız. Takmadan önce bir kapıları kontrol edelim. Açılmayacak büyük ihtimal. Engellendi diyor. Ha. Buraya açılıyor da. Film makarasını bir değiştirelim abi. Tamam, şuradan kay. Ayarlamam gereken başka şeyler de varmış. Burada kaçış yeri yok. Ne güzel. Gelme ablam. Ablam gelme. Aa, kapı varmış orada. Nasıl görmedim ben o kapıyı? Ya yardım etme kardeşim, yardım etme. Senin yardımını isteyenin kafasında bir sıkıntı vardır ya. Böyle bir yardım etme şekli mi var?
Mesela bak bu sefer ben de buldum kolay canı.
Değil mi? <laughs>
Hı. Ya ben de orada içeridekini almıştım da benimki dışarıda da yoktu. Dedim aga başka yerde. Evet, şimdi buldum. Hı? Hı? Diyor diyor.
Abi ben kaçıyorum şu anda.
Aldım aldım, sal beni sal beni sal beni.
Terapi tamamlandı kısmına geldim.
Nasıl lan?
Bir saniye. Burası neresi? Tiyatrın orası. Bura nere? Tuvalet. Şimdi bu kapı mı açılacak? Engellendi. Abicim. O zaman şu yoldan gideceğiz.
Makara mı yapıyoruz şimdi?
Makarayı yaptım kanki ben.
Makarayı nereden buldun?
Key'i de aldım. Kanki şeyden. Diğer kapıdan. Ay kapısından onu buldum. Karo kapısına onu götürdüm.
Tamam. Lan böyle.
Düğme müğme yok mu? Basamıyoruz mu? Lan. Hani bitmişti oğlum? Dalga geçiyorsun herhalde ya. Oha. Dev beni çıkartma dev.
Not lonely. No more. Only one me. Doctors!
Abi şaka mı bu?
Sneaky. You!
Ablacım nereyi gösteriyorsun ya? Solu gösteriyorsun. Gidiyorum yok.
Hı.
Sen bana yalan söylüyorsun abla.
Ha burasıymış. Allah Allah kahretmesin. Ya ben oyunda körleştim iyice ya. E burası ne zaman açılacak peki? Buradan çıkacağız. Abla kaç kaç kaç. Açtım. Açtım. Deniz. Denizdeyim. Oh. Oh biraz yüzelim ya. Hiç hareket ettiremiyorum şu anda mouse klavyeyi. Oh çıktım.
Ciddi mi lan?
Bitirdim. Denizin oradayım şimdi. Denizden beyaz ışığı görüyorum. Beyaz ışığa doğru gidiyorum. Outlast 2'de sanki arkadan verilen müzik gibi müzik geldi benim kulağıma. Şuralara bakın arkadaşlar. Şuralara bakın. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Artık zamanı geldi. Geldi.
Geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bir şey de yaptım.
Kapıyı mı?
Yok kapıyı değil lan. Şey var ya radyo şeyini.
Evet.
Ondan sonra ne yapacağım?
Makarayı taktın mı?
Makara nerede işte?
Makara ilk kapıda, ilk girdiğin kapıda kanki. Onu dedim ya sana. Bir kapıya girdim ve makarayı alacaksın. Diğer kapıda da diğer kapıya onu götürüp de orada makarayı takacaksın kanki.
Radyolar ne işe yaradı? Radyoları yaptı.
Onları bilmiyorum. Onları ben de yaptım ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Radyolar olduğu yerde mi buldun sen makarayı?
Hayır, hayır. Ama şey ilk kapıda da radyo vardı gerçi. Sen tiyatronun o tarafta mısın şu anda?
Yok diğer taraftayım.
Tamam diğer taraftaysan o zaman oralarda bulursun kanki evet. Şu anda telefon çalıyor ama telefon umurumda değil.
Tamam.
Şu girip yıkanamıyoruz ama şurada güzel bir odadayız ve şeklime bakın. Vay vay vay. Bonus kafa reis. Tamamladık ya. Kapatabiliyorum. Kapıyı kapatabiliyormuşum. Dolabı açamıyorum. Bu kapıyı da açamıyorum. Şurada biraz bakalım. Bakın arkadaşlar. Öyle Küba bayrağıymış bu bayrağıymış galiba. Buradayız. Yani güzel bir yer desem ha böyle mahalle direkt karşıdan güzel.
Allah Allah.
Yani hadi bakalım açalım. Telefonu açalım.
Ben bulamadım. Allah Allah.
Örümcek, göz, kuzu. Bu radyoları da o yüzden açıyormuşuz. Radyolarda da örümcek, göz, kuzu diyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kadar hareket ettirebiliyorum. Başka şekilde hareket ettiremiyorum.
Araba yeni öleceğim galiba.
Oo, doktor geldi. Doktor geldi. Ve bitti. En azından benim için bitti. Saffet de birazdan bitirir. Red Barrels yapımındaki Outlast Trials Early Access'i bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saffet kardeşime de yayınlarıma konuk oldu, o kadar geldi. Kardeşim al dedim oyunu oynayalım beraber dedik.
<laughs>
O aldı, oynuyoruz beraber. Çok teşekkür ediyorum Saffet kardeşime de her şey için.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Saffet kaçmaya çalışıyor şu anda. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayınlarda veya videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.